Selam dostlar. Beklenen habere hepiniz hoş geldiniz. Herkes altın fiyatlarını takip eder oldu. Acaba daha nereye kadar gidecek böyle? Herkesin sabrını zorluyor. Bakalım daha neler olacak. Tüm altın çeşitlerinde fiyat artışı yaşandı. Gram altın, çeyrek altın, yarım altın, tam altın, cumhuriyet altını, ata altın ve ons altın fiyatlarında fiyat artışı yaşandığı görülüyor. Türkiye'de olduğu gibi dünyada da yatırım aracı olarak görülen altın son günlerde bir aşağı bir yukarı kıvrımlı bir eğilim yönünde gittiğini görüyoruz. Altın almak isteyenlerin veya altın bozduracak olanların kafası çok karışık. Altında alış satış fiyatları anlık olarak çok fazla değişkenlik gösteriyor. Şimdi gelin hep beraber altın fiyatlarına bakalım. Gram altın iki bin dört yüz elli altı T L'den alış işlemi gerçekleşirken iki bin dört yüz elli altı T L'den satışa sunulduğu görülüyor. Çeyrek altın üç bin yedi yüz doksan dört T L'den alış işlemi gerçekleşirken dört bin elli dört T L'den satışa sunulduğu görülüyor. Yarım altın yedi bin dokuz yüz yirmi T L'den alış işlemi gerçekleşirken sekiz bin doksan beş T L'den satışa sunulduğu görülüyor. Tam altın on beş bin sekiz yüz on altı T L'den alış işlemi gerçekleşirken on altı bin yüz kırk T L'den satışa sunulduğu görülüyor. Cumhuriyet altını on altı bin beş yüz yetmiş yedi T L'den alış işlemi gerçekleşirken on altı bin sekiz yüz yirmi sekiz T L'den satışa sunulduğu görülüyor. Ata altın on altı bin iki yüz otuz dört T L'den alış işlemi gerçekleşirken on altı bin beş yüz altmış T L'den satışa sunulduğu görülüyor. on dört ayar bilezik bin yedi yüz otuz dokuz T L'den satış işlemi görürken on sekiz ayar bilezik bin sekiz yüz yirmi altı T L'den, yirmi iki ayar bilezik ise iki bin üç yüz altmış yedi T L'den satışa sunulduğu görülüyor. Ons ise iki bin üç yüz yetmiş iki dolardan işlem görmektedir. Değerli takipçilerimiz, videolarımızda bahsetmiş olduğumuz altın fiyatları serbest piyasa fiyatları olup kuyumcularda fiyatlar değişiklik göstermektedir. Siz altın fiyatları hakkında ne düşünüyorsunuz dostlar? Fikirlerinizi bizlerle paylaşmanızı rica ederiz. Bizi takip etmeyi unutmayınız. Kendinize iyi bakın.